Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Hüseyin'le birlikte Roblox'ta SharkBite oynuyoruz. Merhaba Hüseyin.
Merhabalar.
Arkadaşlar intermission, yani bir sonraki ele 6 saniye kaldı. 5 4 3 2 1 0.
4, 3, 2.
Kim düşünsene ben oluyormuşum.
<laughs> Çok komik oluyor.
Abobus o ne lan? Yok Abakus birader. Ya şimdi davet ettim seni, gel.
Oğlum katılamıyorum.
Ya oğlum davet ettik, gel.
Mouse, ha mouse okey.
<laughs> Bak ben şunu severim.
Katıldım.
Bak şu tekne çok hızlı.
Ay ay çok iyi bu çok iyi.
Seversin değil mi?
Hı.
Bende bayağı var ya. Ama arkadaşlar
Bende eski hesapta vardı.
bu birinci şey olduğu için, bu birinci oyun olduğu için benim normalde çok kötü. Bende roket adam var, sana gelsin.
Hakikaten.
Oh!
Uh,
<laughs> Oğlum ya. Tekneye buldu.
geliyor geliyor geliyor.
Oğlum tekneye buldu şu an.
Ben mi?
Hayır ben tekneye buldu oğlum. Görmüyor musun?
Mert ben sürmek istiyorum ama ya. Aa bir dakika silah işi bende.
Ya. Öf ama yani. Arkadaşlar görüyorsunuz bizi oynatmıyorlar.
Abi neden ya?
Ayıp yani. Ayıp denen bir şey var burada. Değil mi?
Aynen çok ayıp.
Şöyle biraz şarkı açalım. Telifsizdir umarım.
Ben bekliyorum.
Ya para kazanmak zaten çok durumda değil. Telif gelirsek. O sırada telif sadece paraya yaramıyordur. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Kanka. Kanka bu sefer ben olacağım, izle. Upamecano. Upamecano geliyordu. Neden bunu dediğim hakkında en ufak bir fikrim yok ama. Ya Hüseyin çabuk gel Hüseyin. Ya çıktı şimdi bittik. Hüseyin. Hüseyin gelsene. Ya hayır kanka gel şuraya gel. Ya abi.
Ya üf.
Tebrik ederim. Artık ben de değilsin şu an. Abi kanka gelmedin çünkü.
Neden? Abi ben öylesine bekliyordum.
Ya Hüseyin diyorum 2 saattir. Duymuyor musun?
Yo hiç duymadım. Ben şarkıya daldım. Mert ben naneyi yedim bak gör.
Bekle, neredesin? Neredesin? Seni alayım.
Mert köpek balığı her an gelebilir.
Görüyorum seni. Görüyorum. Yerinde dur. Yerinde dur. Aa gördüm. Köpek balığı arkanda lan.
<gasps>
Ölme.
Mert gel çabuk.
Gel.
Mert öleceğim.
Çabuk gel. Çabuk. Çabuk gel. Çabuk.
<laughs> Mert Mert.
Çabuk gel. Köpek balığı altımızda oğlum. Çabuk gel.
Tamam geldim geldim.
Yok ol. Yok ol. Yok ol. Çabuk.
<laughs> Çabuk çabuk.
Çabuk şuradan.
Ben adamlara sıkıyorum şu an.
Ben kaçıyorum. Abi.
Aa benim mermim bitti.
Kanka R yap.
Yok yok hayır.
Arkadaşlar şu an çok büyük bir risk altındayız. Her an köpek balığı bizi bitirebilir.
Oha.
Oradan girsin var ya, of be. Ha geliyor. Kanka bas. Kanka bas bas bas.
Ben sıkıyorum sıkıyorum. <gasps> Mert çabuk çabuk bas çabuk bas.
Şurada şurada. Helal, ikisini de sıktım. Yürü git lan. Ah. İşte bu arkadaşlar. Şimdi bu köpek balığından kaçabilirsek inanılmaz olacak. Zaten yarı canlı inmiş ya.
Aynen.
Şurada mı? Yok. Orada bug'a girmiş bir parça var.
Şunu öldürelim mi şu adamı? Dur dur dur.
Köpek balığı arkamızda.
Gördüm. Sıkıyorum ona.
Kanka.
Aa bir tane yedi. Tamam.
Kanka risk budur.
Yakında gelip roket atmamız yok mu?
Ya bitti ama. Aha.
Agara.
Aha.
Şimdi bekleyeceğiz mi harbiden ya?
Yok kanka hemen başlıyor. Biz bitirdik ya. Biz bitirdik ya hem.
Ha, ben şeyle şaşırdım.
O adam Rus çıktı.
İkisiyle.
Adam Rus çıktı. Tarasa koy sotata abi sotata.
Mert bana baksana.
Neredesin? Ha, tekneye girmiş. Aa, tekneye ittiriliyor. Hadi. Aa, hadi yaparız bunu. Yapabilir. Abi ne oluyor?
Mert bana bak.
<laughs> Oğlum.
Teknenin üstündeki ablayı çıkarsana.
Sandık cheese ne lan?
Sandık çeyiz mi? Bonusmuş.
<laughs> Sandık cheese. Ben olacağım lan. Bak izle şimdi. Para verdim ona. Hadi bak.
Ben oldum.
Ya hayır ya.
Ez.
Bu arada beni alamayacaksın.
Ez. Ez.
Şimdi direkt ben ölüyormuşum. Bir şey değil mi? Çok kötü, çok üzülürüm. Oğlum sürerken bir yandan da ateş yapabileceğim bir tekne lazım. Bu olmazsa yani ya bundan devam.
Büyük abi şu an bak bittin abicim bittin.
Arkadaşlar.
Arka.
Direkt sana oynayacağım direkt.
Aa. Aha kanka benim teknem şu an çok iyi. Arkadaşlar şimdi büyük bir risk altındayız. Hüseyin adlı şahıs benim yanıma gelecekmiş. Öyle bir haber aldım. Aa bak köpek balığına bak 480p. Şimdi bir deniz avına çıkmanın zamanı arkadaşlar. Bakın şöyle bir taktik geliştirdim ben. Ne oluyor? Köpek balığı. Köpek balığı karşı canı azalıyor bir tık. Aa geliyor. Abi tamam en büyük sensin.
Birisini öldürdüm de o yüzden.
Abi en büyük sensin. Tamam sakin ol. Aa, oh, şurada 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 şurada. Yanına doğru geliyor. Yanına doğru geliyor. Görebiliyorum.
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum bu arada.
Önüm arkamdaydın. Abi. Ben şu an seni göremiyorum. Hadi lan rastgele işaret etsem efsane olur mu? Olmaz mı bu arada? Neredesin acaba? Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Oğlum neredesin sen?
Ben şimdi bir tane birisini batıracağım.
Kırmızı bir yatı vurma da. Ne yaparsan yap.
Senin kırmızı yat olduğunu biliyorum.
Hep kırmızı yatı kullandığım için biliyorsun.
Bak şimdi.
Ve arkadaşlar bakın denizde drift nasıl atılır? Ya budur yani. <gasps>
Gel buraya, gel buraya.
Yürü git, yürü git buradan. Yürü git.
<laughs>
Yürü git buradan. Arkadaşlar görüyorsun. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Aha.
Ya bununla sıkılmıyor. Ben korsan gemisi alacağım ya. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bayağı az kaldı. Bir de ben şey almayacağım. Vazgeçtim. Silahımı değiştireyim ben. Tüfek. Tarama Bir de arka aktiyi de alamıyorum.
Bayağı kötü sıktılar bu arada.
Of ya. Arka aktiyi de alabilsem iyi olurdu. Bu ne? Kaşık. Bu ne? Tüfek. Ateş hızı hasar. Tamam.
Anne bitti. Bak şimdi bak izle izle. Sandık düştü, tamam sıkıntı yok. Bak şimdi.
Aktı. Oğlum hadi lan. Bir bitirin şunu.
Bir tanesini öldürdüm.
Öldüremedim daha onu. Öldü mü? Ölmedi. Ölmedi ya. Oğlum biraz space'e bak. Kanka şurası arkanda adam var.
Biliyorum.
Arkadaşlar seni daha fazla video gelmesini istiyorsanız en azından bir like atsınız iyi olur. Değil mi?
Evet çok mutlu oluruz. O da öldü.
Denizin en dibinde. Bekle ben etrafa bakacağım. Ha arkada öyle yaşayan hala birisi var bu arada söyleyeyim.
Abiciğim nasıl ölmüyorsun sen? Neredesin?
Şurada kanka. Görmüyor musun bak. Oha!
Ya görüyorum.
Oha! <laughs> Oğlum şu anda izleyiciler dahi ben çok güldüm. Tam öldü öldü öldü. Ne oldu biliyor musun?
Tamam bitti mi?
Kuyruğuyla onu kanka kuyruğuyla onu sektirdi.
Aa bir tane.
Kanka hayır, hala kaç tane var biliyor musun sen? Hala 5 kişi var.
Biliyorum.
Kanka şurada birkaç tane gemi var. Kanka 6'ya in, 6'ya in, seni görecekler.
Biliyorum şu an onları.
Biraz space'e bas, hızlan. Bir de yatı alsan, yatı alırsan efsane olur. Aa selamünaleyküm. Çok güzeldi.
Oğlum ne oluyor? Baka girdim.
<laughs> Bu tür gemilerin de avantajı bu işte. Büyük oldukları için.
Heh öldü.
Kanka şurada var bir tane bak, camın orada, camda camda. Kanka bak bir tane daha var.
Bir tane daha mı var?
Bak kanka şu camın üstünde bak.
Oğlum, o kadar hiçbir şey gözükmüyor ki.
Kanka bak sol arkanda arkanda, tam arkanda, sol, sağa dön, sağa sağa dön.
Şura mı?
Hayır orası değil, bir tık abi ya tam yenildim, geçmiş olsun. 10 saniye var bu arada.
Var ya hiçbir şey gözükmüyor.
Keşke ben olsaydım. Neyse köpek balığı olma şansı bayağı var.
Bu arada ben senden daha iyi kill aldım.
Bu arada ben bir ara tüm herkesi bitirmişim. Ben iyi köpek balığı olamazsın.
Ben olurum.
Aynen kardeşim aynen. Mustafa B3 öldü. <laughs>
Eymen, Kelly, bilmem ne bir şeyler kalmış.
Ya aslında.
Bak Nunes ne oldu ne oldu?
Intermission. 15 saniye var ki video kaç dakika olmuş? Bakalım. Bir 11 dakika olmuş. Oğlum 11 dakika nasıl geçti lan?
Aa, bu arada video yorumlara yazın. Ben de video atayım mı?
At oğlum tabii. Video bir ay yorumluk bir şey gerek yok yani. Abartma. Ben ne olur ben çıkayım Allah rızası için ya.
Mert çıkmadı.
Abi ya.
Mert imkansız.
Nunes çıktı.
Mert davet.
Buldum. Bunu kullanalım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Ha bu. Temiz iş, temiz. Temiz değil mi? Temiz değil mi? Bak bunun bir de şeyleri var. Nasıl diyeyim? Ha, topları var.
Of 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 mükemmel.
Bak şimdi gideceğiz.
Yeah boy.
Yes sir. Kanka ben tüfek aldım bu arada. İkimizin de aynısı olsun. Bak.
Evet gördüm.
Kanka ama bir yere otur sen. Ben süreceğim. İstersen tekneyi sen sür.
Of of top çok iyi. Tekneyi ben sürüyorum o zaman.
Tamam. Ben atladım. Sen de. Ben de silahçıyım o zaman, sıkacağım.
Aa ben yanlışlıkla atlamışım.
Ama sen malsın ha.
Doğru bildin.
Bilmeden <laughs> bilmeden her şeyi yapıyorsun. Tamam artık.
Abi sürülmüyor.
Oo, abi kanka geç şunu geç.
Kanka.
Oha.
Adam geldi, çabuk. Çabuk yüz, çabuk yüz. <laughs> Adam çak. Aa kanka adam geldi.
Bekle adam gelsin, adam gelsin binsin şuraya çıkartacağım. Binsin. Çık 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 çabuk çabuk. İstenmiyorsun. Bekle adam bekle.
Kardeşim.
Adam şimdi düşecek, adam düşecek, adam düşecek. Oğlum düşmüyor mu?
Kanka düşmüyor.
Abi ya.
Böyle düşmüyor.
Abi şu topları almış.
Ne? Topları mı almış, ben mi yanlış duydum? Oh! Onu ben mi gördüm?
Bekle sağa doğru çıkıyor.
Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Aynen kardeşim. Sıkıyorum. Ay hiç kimse yok abi. Easy. <gasps> Var lan.
Dedim, dedim sana dedim. <laughs> Ya dedim sana ya.
Ben ölmedim.
Ben öldüm.
Hayır ya. Ben bunun videosunu çekmesem mi acaba?
Dedim sana köpek balığı geliyor.
Ben acaba bunun videosunu çekmesem mi?
Yok ya. Burada bitir hatta.
Tamam. Hadi zaten çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Like atmanız çok gerek yok ama abone olursanız güzel olur. Neyse şimdi hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.